Evet sevgili izleyiciler, tekrar selamun aleyküm. Al-i İmran suresi yüz altıncı bölüm ve yüz kırk ikinci ayetle ve yüz kırk ikinci ayetin tefsiriyle devam ediyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. yüz kırk ikinci ayetin tefsiri. Bu soru ile Yüce Allah müminlere hitap ederek onlara ilahi bir yasasını, yani nihai başarının iyilikler uğrunda gösterilecek özverilere bağlı olduğunu hatırlatmakta. Allah yolunda cihad etmeden ve cihadın gerektirdiği yararlan, yaralanma, acı ağrı gibi sıkıntılara katlanmadan, hatta canını feda etmeyi göze almadan ve buna katlananlarla katlanmayanlar ayırt edilmeden cennete girmeyi düşünmemeleri gerektiğine işaret buyurmaktadır. Nitekim Bakara suresinin iki yüz on dördüncü ayetinde de yoksa sizden öncekilerin çektikleriyle karşılaşmadan cennete girebileceğinizi mi sandınız? Buyrularak önceki peygamberlerin ve ümmetlerinin yaptıkları gibi yüce değerler uğrunda özverilerde bulunmadan başarılı olunamayacağı ve cennete girilemeyeceği haber verilmiştir. Geçmişte bazı ümmetler yoksulluk, savaş ve benzeri çeşitli sıkıntılarla imtihan edilmişler. Sarsıntılar geçirmişler fakat yıkılmamışlar. Sabretmişler ve sonuna kadar imanlarından sebat etmişlerdir. Bir gün mutlaka Allah'ın yardımının kendilerine erişeceğine ve zafere kavuşacaklarına dair ümmetlerini yitir, ümitlerini yitirmemişler. Nihayet Allah'ın yardımına ve zafere kavuştukları gibi cennete girmeye de hak kazanmışlardır. Şimdi Yüce Allah Hazreti Muhammed'in ümmetinden de bu özveriyi istemekte. İmanlarını ve kutsal değerlerini koruma uğrunda mal ve canlarını ifade mal ve canlarını feda edebilirlerle mallarını ve canlarını kutsal değerlerin üstünde tutan, tutanlar birbirlerinden ayırt edilmedikçe cennete girmeyi düşünmemeleri gerektiğini bildirmektedir. yüz kırk üçüncü ayetin tefsiri. Başta Hazreti Peygamber olmak üzere bazı tecrübeli sahabiler Uhud Savaşı'nda çıkmadan önce yapılan müzakerede Medine'de kalıp savunma savaşı yapmayı tercih etmişlerdi. Ancak savaş tecrübesi olmayan, özellikle Bedir Savaşı'nda bulunmamış olan sahabiler Bedir'e katılanların Allah katındaki derecelerinin yüceliğini ve sevaplarının çokluğunu öğrenince böyle bir fırsatın kendileri için de doğmasını dilemişlerdi. İşte Uhud Savaşı öncesinde bu Müslümanlar Hazreti Peygamber'e düşmanla meydan savaşı yapmak istediklerini, gerekirse seve seve canlarını feda edebileceklerini bildirdiler. Ve bizi düşman karşısına çıkarak ki kendilerinden korktuğumuzu sanmasınlar dediler.
Gençlerin ısrarlı olduklarını gören Hazreti Peygamber onların görüşüne uyarak meydan savaşı yapmak üzere Uhud'a geldi. Ancak düşmanın şiddetli saldırıları neticesinde Müslümanlar yetmiş dolayında kayıp verdiler. Birçoğu da yaralandı. Bu arada Hazreti Peygamber'in öldürüldüğü haberi de yayılınca müminlerden büyük bir grup büsbütün ümitlerini yitirdiler ve düşmanın şiddetli saldırıları karşısında dayanamayıp geri çekilmek durumunda kaldılar. Bir kısmı paniğe kapıldı ve savaş alanını terk etti. İşte bu ayette onların bu davranışları kınanmaktadır. Bazı müfessirlere göre burada Müslümanların ölümü istemelerinden maksat Medine'de kalıp savunma savaşı yapmak yerine daha çok ölüme sebep olan meydan savaşını tercih etmeleridir. Bu sahabiler savaşta büyük yararlılıklar göstereceklerini ve kendileri şehit oldukları takdirde geride kalanlar için önemli bir zafer hazırlayacaklarını düşünerek düşmanı meydanda karşılamayı tercih etmişlerdir. Bu sebeple onlar hakkında ölümle karşılaşmadan önce onu istiyordunuz buyurulmuştur. Yoksa herhangi bir Müslümanın gerek savaşta gerekse savaş dışında ölümü istemesi doğru değildir. Nitekim Hazreti Peygamber düşmanla karşılaşmayı temenni etmeyiniz. Allah'tan afiyet isteyiniz. Ama düşmanla karşılaştığınız zaman da sabırlı olunuz, direniniz. Bilin ki cennet kılıçların gölgesi altındadır buyurmuştur. Sonuçta hayat da ölüm de Allah'ın takdirine bağlı olaylardır. Takdir edilen zaman geldiğinde istense de istenmese de ölüm gerçekleşecektir. Savaş alanlarında asıl olan ölmek değil, Müslümanların zafer için gayret göstermek ve savaşmaktır. Ama bu esnada ölmeyi göze almadan savaşa girişen kimsenin göstereceği çaba, bu uğurda ölmenin kendisini yüksek bir payeye eriştireceği inancıyla savaşan kişinin çabasına denk olamaz. Ama bu esnada ölmeyi göze almadan savaşa girişen kimsenin göstereceği çaba, bu uğurda ölmenin kendisini yüksek bir payeye eriştireceğini inancıyla savaşan kişinin çabasına denk olamaz. Kur'an'da ve hadislerde şehitliğin özendirilmesi bu ve bundan dolayıdır. Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Ben isterim ki Allah yolunda savaşıp öldürüleyim. Sonra diriltileyim. Sonra öldürüleyim. Sonra diriltileyim. Sonra tekrar öldürüleyim.
Bu hadisteki mesaja yürekten inanan bir Müslüman açısından diğer İslami ilkeler gereği hayatını korumak için her türlü önlemi alması gerekli olmakla beraber Allah yolunda savaşırken artık yaşama arzusu zaferini, zaferin önünde bir engel olmaktan çıkar. Evet sevgili izleyiciler, yüz altıncı bölümümüzü de tamamladık. yüz yedinci bölüme kadar esen kalınız.